Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mega kutu açılımı, kutu açılımı yani. Kutu açılımı, kutu açılımı yapacağız. Evet, yani kart yani e, yenilmezden birlikte açacağız aslında. Onun beş kutusu var. Benim altı kutum var. Onun kupa yolunda bir tane var. Bir de bir tane mega kutusu var. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz o zaman. Küçük kutudan başla Ali. Hazır mısın? Açtım. on altı yetmiş. Arkadaşlar yenilmezi çok geldi. Büyük kutu. Ne geldi? altmış bir kırk bir. Sana gelebilir. Yok, gelmedi. Arkadaşlar bir tane daha savaş kutusu mu açsam?
Gelmedi bana.
Neyse. Hadi. üç, iki, bir. Hazır mısın? Şunu da açayım ben bir. Onu beklemeyeyim. Hadi. Hazır mısın? Şimdi bir tane daha ben bunu da açayım. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık bir şey yapacağım bir. Neyse. Hadi gidelim. Hazır mıyız arkadaşlar? Bunun bu bir taktik değildi. Ha arkadaşlar, yenilmezin de bir tane kutusu var. Şimdi bir tane, şimdi de otuzuncusunu açıyor. Evet arkadaşlar. İlk kim açacak diye taş kağıt makas. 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 Yendim. Hadi sen açıyorsun ilk. Ama bekle. altı yazdı arkadaşlar. Bana beş yazdı. Arkadaşlar ya. Ona ama neden altı yazıyordu, bana beş yazıyor? Hazır mıyım? Dıt dıt. Ya hmm. Ya arkadaşlar aksesuar çıktı.
Ya of ya.
Arkadaşlar ben bir tane daha kademe atlattıracağım sizin hatırınıza. Çıkmayacak. Evet arkadaşlar. Çıkmadı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.